Bak şimdi. Anne çiftliğin bir tanesinde adamın bir sürü tavuğu var, tamam mı?
Ha.
Diyor ki ben şu tavuklara gitsem de diyor şey alsam gelsem. Bir tane iyi bir horoz alayım geleyim diyor. Ondan sonra böyle olmayacak diyor. Neyse adam pazara varıyor. Satıcıya varıyor, bana iyi bir deli bir horoz lazım diyor. Çok deli manyak olması gerekiyor diyor. Tamam diyor. Adam diyor öyle bir horoz.
Biliyorum ondan.
<laughs> Biliyorum da ondan gülüyorum diyor. Adam diyor ki öyle bir horoz var elimde ama başın belaya girmesin diyor. Yani sıkıntılı bir horoz diyor. Adam da diyor ki oh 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 tamam tam istediğim diyor. O horozu bana sat. Tamam diyor adam horozu satın alıyor geliyor ama ekrana bak ya. Neyse horoz satın alıyor geliyor. Çiftliğin kumesin içinde bir bak bırakıyor horozu. Oo, beş dakika sonra tavuklar cillik cillikle alıyorlar. Biri bir tarafa kaçıyor, biri bir tarafa.
Ha.
Adam diyor ki oh iyi, iyi horoz almışsın, seslenme elleme diyor. Ya neyse. Bir gün sonra horoz tüm tavukları elden geçirmiş.
Ha.
Ertesi gün at, eşek, inek, okuz ne bulduysa hepsini elden geçirmiş. Bir şey, adam diyor ki giriyor çıkıyor horozundan başı belaya girecek. Diyor ki bu horoz diyor iki güne ölür ya diyor. Dur bakalım diyor, başına bir gelecek var diyor. <laughs> Hiç de öyle durmuyor diyor. Bunun diyor başına bir gelecek var diyor. Ondan sonra iki gün sonra kumesin tepesinde horoz var. Dilini dışına sarkıtmış, ayakları koy dikmiş yatıyor.
Ölmüş.
Ah diyor ben sana demedim mi diyor bak diyor. Gördü diyor. Canım ben öleceğini bildiydim diyor. Horoz diyor ki otur şuraya diyor, otur gel. Horoz diyor ki gözünü aç çiftçi, çiftçiye demiş ki şşş, yukarıda da akbaba dolaşıyor ya tepesinde.
Ha.
Horoz öldüyse yiyecek. Bakıyor ah diyor gördün mü diyor ben sana demedim miydi diyor. O diyor carıca diyor ha işlerini hallederse öleceğini diyor canı çıktı görüyor musun diyor. Horoz diyor ki şşş akbabayı kaçıracağız diyor. <laughs> Akbaba yukarıda akbabayı tutarsa onu da halledecek.